Hava kurşun gibi ağır. Bağır, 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 bağırıyorum. Koşun, kurşun eritmeye çağırıyorum. Diyor ki bana, sen kendi sesinle kül olursun ey Kerem gibi yana yana. Dert çok, hem dert yok. Yüreklerin kulakları sağır. Hava kurşun gibi ağır. Ben diyorum ki ona, kül olayım Kerem gibi yana yana. Ben yanmasam, sen yanmasan, biz yanmasak nasıl çıkar karanlıklar aydınlığa? Hava toprak gibi gebe, hava kurşun gibi ağır. Bağır, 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 bağırıyorum. Koşun, kurşun eritmeye çağırıyorum. Şimdi ben bunu kesik kesik okurken başka türlü okunacak bir şiir değil. Yani kasıtlı yapılan bir şey değil. Kendisi bu şekilde yapmış zaten şiir.
Kendisi böyle okuyor zaten. Okuyuşu.
Bunu başka türlü okuyamazsın. Şimdi başka türlü okuduğu zaman şiir olmaktan çıkar. Çok başarılı bu açıdan, bu akımın örneği olması açısından.